Bu ara Türkiye'nin pek çok noktasında kitap fuarları düzenleniyor. Adreslerden biri Osmaniye oldu. Beşinci kez düzenleniyor kitap fuarı. İstiklal şairi Mehmet Akif Ersoy'un torunu Selma Argon Ersoy da fuarın onur konuğu oldu. Paneller, söyleşiler, imza günleri. Osmaniye'de beşinci kez düzenlenen kitap fuarı kapılarını açtı. Osmaniye Belediyesi tarafından düzenlenen fuarda yüz elli yazar ve yüz altmış beş yayın evi kitap dostlarıyla buluşacak.
Gençlerimizin daha kültürlü, daha bilgili, geleceğe kendini daha iyi hazırlayabilen ve daha sosyal bir e, birey olabilmesi noktasında katkı sağlamaya çalışıyoruz bu fuarla.
beşinci Kitap Fuarı'na onur konuğu olarak katılan Mehmet Akif Ersoy'un torunu yazar Selma Argon Ersoy, açılış programının ardından Dedem Mehmet Akif Ersoy isimli söyleşi gerçekleştirdi.
Hakikaten gençlere ulaşması kitapların okuma sevgisini aşılamaları açısından bence çok güzel. Nerede görsem kitaplarla çıkıyorlar el. İnşallah okuyorlardır. Çünkü okumaktan geçiyor her şey, öğrenmekten geçiyor. Bakın dedem elinde kitaplarla dolaşırmış. Bir kitabı yirmi kere okuduğu söylenir. Önce tenkit ederek, önce sonra okuyarak, sonra kendi fikirlerini katarak, sonra iyice her okuyuşumda başka bir şey buluyorum der.
Osmaniye Kitap Fuarı otuz bir Ekim'e kadar kapılarını ziyaretçilerine açık tutacak.